Evet, yepyeni bir videodan merhaba. Bu ilk uzun zaman sonra ilk videom kitap videosu olsun istedim ve bundan da çok mutluyum. Arada taşınma vlogları çekildi ama olmadı. Tema alışverişleri geldi, onları da çektim ama malum son olaylar yüzünden hiçbirini yani canım istemedi. Belki editler koyarım bir ara, bilmiyorum. Ama geçtiğimiz salı Can Yayınları 100 TL kampanyasından bir sipariş verdim. Akabinde ertesi gün İzmir'e gittik. Kitap fuarı vardı. Orada biraz gezindik, bir şeyler aldık. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Bir tane daha inşallah <laughs> Can Yayınlarından bugün sipariş vereceğim. Bilmiyorum, İbo'yu ikna edebilirsem. <laughs> Yüklü bir alışveriş. Sepetim hazır. Bakalım. O da şu an hani bunu açmak zorundayım çünkü artık yerleştirmek zorundayım. Çarşambadan beri duruyor, bugün cumartesi. Temizliğimi yaptım. Duşumu aldım. Karşınıza geldiğimiz gibi. İlk önce şu fuardan aldıklarımı göstereyim. Sonra Can Yayınlarını açarız birlikte. Ne oldu bilmem. İlk şu hemen TDK'nın sözlüğünü göstermek istiyorum. Fuar çok güzeldi. Açık havada olması muhteşemdi bence. Biraz sıcaktı. Biraz da yorulduk. Bir trene yetişmek için acele acele de gezdik ama hani indirimler bildiğiniz üzere çok tatmin edici, iç açıcı değil. Sahafları gezdik. Orada da çok güzel şeyler vardı aslında ama yani çok açılamadım maalesef. Neyse, oğlan benim Almanca öğretmenliği okuduğu için <laughs> şöyle bir sözlük gördük. Hani İbo fiyat yanlış mıdır falan dedi. 160 lira arka etiket fiyatı, 100 liraya aldık biz bu sözlüğü. O kadar da güzel ki yani sayfası falan muhteşem, öyle saman kağıt falan değil. Bayıldık yani 100 liraya. Yani keşke İngilizcesi de olsaydı, onu da kendime alsaydım. Şöyle şuraya koyacağım. Şu Pegasus'a en son gelmek istiyorum. Da fişleri de içinde. Evet, 100 lira yani fişiyle, kanıtlı delilli. Neyse. Kronik kitaba gittim. Oradan da iki tane şu dakikalar içinde serisi var ya. Bende iki tane var felsefe psikoloji. Bunda yani İkinci Dünya Savaşı meraklısı olarak Hitler ve Nazi Almanyası, bir de din. Dünyanın köklü inançlarına dair 200 temel kavram. İki tane. Bunları aldım. Bunlara 210 lira verdim. Sanırım 105 liraydı tanesi. İndirim yani çoğu yazmıyordu ne kadar indirim var diye. Sorunca yüzde kaç indiriminiz var. Ya da tek tek kitap soruyorsunuz, öyle söylüyorlar. O yüzden. Bir de <laughs> DK'dan şu Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu, yani çok duyduğum bir kitap. Bu da etiketi 100 lira. 75 liraya aldım. %25 indirim vardı. Bakalım bu da çok kısa sürede bir günde okunacak bir kitap. Merak ediyordum. Evet, kronik kitapla işimiz bitti. Şöyle. Can'dan Evet. Can'dan bir tane kitabım var. Bir tane de sahaf. Allah'tan içlerine ayraç koymuşlar sağ olsunlar. Şu Alper Tunç'un külliyatın, şu Alper Tunç'un değil tabii, şu kitabı aldım. Alper Tunç'un külliyatını tamamlamak istiyorum. Yani fiyatlar gerçekten çok pahalı ya. 230 lira. Yani incecik bir kitap için aslında fazla ama. Bu yani kampanya var, 150 lira dedi. İnternette, <laughs> Amazon'da falan bir tık daha ucuz aslında ama neyse hani bunu alıp bir an önce okumak istiyorum. Alper Tunç'un bütün kitaplarını bitirmek istiyorum. Hastasıyım. Yani Osman'ı aldım, onu bile kıyıp okuyamadım daha. Şu İthaki yayınlarına gittik. 3 tane kitap. 3 tane alırsak %35 indirim vardı. Normalde %25 vardı. Şu yani çok direnmemize rağmen bu Ben Kirke, Akhilleus'un şarkısı. Yani 3. kitabı istemedim. Onun çok sevilmediğini düşünüyorum. O yüzden çok alasım gelmedi. 3 tane alırsanız daha indirimli olacak dediler. Yükseldik bakalım. Önce İbo okuyacak muhtemelen. Sonra ben okuyacağım. Ve 3. kitabı da şu yine merak ettiğim bir kitap. Dinlenme ve Rahatlama Yılım. Mizahi güzel bir dil olduğu söyleniyor. Bakalım okuyacağız ve göreceğiz. Ve şu sahafları göstereyim. Yani sahaflar gerçekten çok güzeldi. Hem fazlaydı hem de yani bulamadığımız vesaire kitaplar çok fazlaydı. Hani böyle bir 4-5 bin lirayı sırf oraya vakfedeyim, biriktireyim, gideyim derseniz çok güzel kitaplar bulabilirsiniz. Bizim hem yani taşıma sorunumuz vardı. Araba vesaire olmadığı için. Neyse şu Deniz Kavukçuoğlu'nu yani çok bildiğim bir yazar ya da kitap değil ama sadece arkasını okudum ve 70'ler dönemine anı hatıra gibi sanırım bir kitap. Deneme zaten yani. 70'ler ve yakın tarih merakım malum. O yüzden aldım. Bu da 50 liraydı. Bir de şu ikisini aldım aynı yerden. Bu da 50 liraydı. Evet. Azizler Kampı. Bu da yine 2. Dünya Savaşı. Polonya'da geçiyor ve 2. Dünya Savaşı'ndan kurtulan birisinin hikayesi. Orada hızlıca bakabildiğim kadarıyla yani yorumlarına vesaire basım var mı yok mu ona bakmaya çalışıyorum. Emile Zola. Şu an Emile Zola Germinal'i okuyorum. Yarıladım yani inanılmaz akıcı ve güzel gidiyor. Ben de 2-3 tane daha kitabı var. Toplamaya çalışıyorum hepsini. Zaten birkaç tane değişik yayın evlerinden ve daha eski basımları olduğu için artık hani bir yayın evinden külliyatını tamamlayamayacağımı anladım. O yüzden bulduğum yerde alıyorum. 70 liraya aldım bu Nana'yı da.
Ve bir de şu kitabı aldım. Bu 140 liraydı. Floransa Büyücüsü Salman Rushdie'nin. Normal kendi Can Yayınları yeni basılan kapağı vardı. O 250 liraydı. Sonra 200'e veririm dedi ama ben bu beyaz kapak hastası olduğum için beyaz kapağı tercih ettim. Bu Floransa Büyücüsü'nde almış oldum. Yani bayağı nerede sıfır kitap yani aslında, hani iki sadece sararmış sanırım. Onun dışında gayet sıfır kitap gerçekten. <laughs> O yüzden 140 lira iyi geldi bana. Aldım. Gelelim son, bunu da koyamadım yere kıyıp da <laughs> şöyle. Kitaplıklarım çok güzel oldu. Bu kapakları da alınacak. Stokta yoktu. Onları da en kısa sürede inşallah alıp kapatacağım. Ve bir daha kitaplarımın tozlanmasını ve sararmasını, kararmasını istemiyorum. İnşallah bir tane daha alınacak. Ikea'dan kitaplık yetmedi. Ama çok mutluyum. Valla yani beni tatmin eden, gördüğüm, baktığım kadarıyla en güzel <laughs> yayın evi Pegasus nedense. Yani bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Şu 3 kitabı 640 liraya aldım benim için. Yani kaç gündür burada duruyor, böyle açmamak için zor tutuyorum kendimi. Ayn Rand'ın külliyatını da tamamlamak istiyorum. Hayatın Kaynağını inşallah İbo okuyup bitirirse ona başlayacağım. Yaşamak İstiyorum okumuştum zaten. Yani hadi hadi dedim Hayatın Kaynağını da alayım şey olsa ama o 500 lira yani şu üçüne 540 lira, ona 500 lira vermek kanıma dokundu. Bu da 80 liraydı, 40 liraya geldi. Ya da 80 lira mıydı? Bilmiyorum. <laughs> Bir tane bunu aldım, Ego'yu. Bir de şunu aldım. Açalım bunu da bakalım. Yani normal jelatin değil, baya baya aklım çıkıyor zarar vereceğim diye. Şöyle. Yani bunun da seveni de var, sevmeyeni de var. Tabii ki hani bir yazarın tap noktası başka bir kitap olduktan sonra diğerleri ona yetişmekte zorlanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bunu da okurum zaten yani. Bakalım akıcılığına göre hepsini bir kere de bitiririm, ara mı veririm bilmiyorum ama çok güzeller. Yani keşke hani Pegasus daha güzel bir kapak yapsaydı. Hani kapakları çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama en azından. Hani şunlar bile arasında. Hah, şimdi eşit oldular, evet. Yani bakalım. Bu da böyleydi. Gelelim Can Yayınlarına. İlk defa Can Yayınları'nın sitesinden alışveriş yapıyorum. Bu böyle ayrılmayacak. İşte tam temizlik, yani salı günü aldım. Dün kargoya verdiler. Mail geldi. Yani ben bugün geleceğini gerçekten hiç beklemiyorum. Hani dedim pazartesi falan anca gelir. Sabah MNG dağıtıma çıktı diye mesaj gönderince şaşırdım. Dedim bravo. Çünkü süratten bir alışveriş yapmıştım. Allah versin. 2 haftada anca geldi. Başka bir şey yani, o kitap değil.
O yüzden yani 3 gündür falan böyle geziniyorum can yayınlarını. Bir de şey var. Üniversite öğrencilerine %40 indirim. Onlara da bakalım. Bu Kairos falan John Erpenbeck'in, Jenny Erpenbeck'in iki kitabını falan almak istiyorum. Şu 100 lirayı halledersek o daha Temmuz'a kadar falan geçerli diye biliyorum. Kendimden, oğlanlardan biraz alırım. Çünkü o 800 lira ve üstüne sepeti doldurmanız gerekiyor. 400 lira düşüyor. Yani 800 lira kitabı 400 liraya almış oluyorsunuz. Muhteşem bence. Böyle faturası. Şöyle burada 13 tane kitap var, onu biliyorum. Çünkü düz hesap 1300 lira tuttu yani. Oradan biliyorum. Şu Vonnegut'ları toplamak istiyorum. Ben yine 7 lira kampanyasından almıştım bir ya da iki tane kitabını, hatırlamıyorum şimdi. Şu Şampiyonlar Kahvaltısını ve Kedi Beşiğini aldım. Şu an doldurduğum sepette de galiba bir ya da iki tane daha kitap olması lazım. Bakalım, göreceğiz. Ya çok güzel ya. Aa, yapış yapış. Etiket varmış, çıkarmışlar sanırım, şurası yapış yapış. Doğu Yücel'den bu Beter Ol Mithat Karaman. Belki bunun işte o öğrenciler olan indirimle de kimdir bu Mithat Karaman? Yani ilk kitabını alırım. Devam ederim. Bakın yani Mithat Karaman diyorum. Doğu Yücel de okumak istediğim yazarlardan biri ama bir türlü fırsat gelmedi işte. Bu Marquez'in gazete ve dergi metinleri 50 ve 84 arasında. Yani normalde pahalı bir kitap. O yüzden hani 100 liraya bulmuşken almak istedim. Okumaktan keyif alacağımı düşünüyorum. Bu Susan Sontag Yoruma Karşı. Yani zaten can yayınlarını gezdiyseniz yani mutlaka bu kitapların hepsini görmüşsünüzdür. O okumayı çok sevdiğim yazar Susan Sontag. Bunun bir tane daha kitabını aldım şimdi sepetimde. Bu Başar Başarır. Bir tane kitabını okudum sadece. Fıstık değil, <laughs> fıstık değilsi bu. Dünyanın bütün fıstıkları bunda görünce. Bu da 460 lira mı ne etiket fiyatı var. Hani 100 lira görünce dilini çok seviyorum çünkü. Çok keyifli okuması. Bunu da almak istedim. Ay kitaplar gıcır gıcır ya, sanki yeni çıkmış. Bolano'nun bu Nazi Edebiyatı kitabını aldım. Amerika kıtasında Nazi Edebiyatı. Bakalım zor mu olacak, kolay mı? Ya eskiden can yayınlarının hepsi ayraçlı olurdu ama maalesef yok artık. Bakalım kolay mı olacak, zor mu olacak, nasıl bir kitap bilmiyorum ama. Bir de şu Zülfü Livaneli Erdal Öz Sazın Teli Koptu. İkisi de sevdiğim <laughs> sanatçılar ve yazarlar olduğu için okumak istedim. Bu da bayağıdır istediğim bir kitaptı ama bir de Ayfer Tunç'un Bir Maniniz Yoksa Annemler Size Gelecek. O da 70'ler Türkiye'sine çok güzel ışık tutan bir kitap. Onu da alacağım en kısa sürede ama şimdi bu Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde. Hikayelerden oluşuyor diye biliyorum. Evet. Bakalım. Çok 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 uzun zamandır istediğim bir kitaptı. Bayağı da kalınmış. O kadar tahmin etmiyordum. Thomas Mann ve Ailesi. Bir Yaşam Öyküsü. Yani çok seviyorum. Çok okumak istiyorum. Ve 100 liraya bulmuşken kaçıramazdım yani.
Kazançakis, Kardeş Katilleri. Bu roman. Bilmiyorum, hemen öyle alelacele bir arkasını okudum. Yani Kazançakis'te ne yazarsa tabii ne yazarsa okuyacağım yazarlardan aslında. O yüzden çok irdelemedim. Ve uzun zamandır yine almak istediğim İsa serisi. Sadece okul günlerini ve ölümünü 100 lira kampanyası sokmuşlar. Çocukluğu 230 lira mıydı, 240 lira mıydı, öyle bir şey. Onu da alacağım. Bu işte üniversite öğrencilerinin <laughs> indiriminden muhtemelen. Şu ikisini 100 liraya aldım ama mutluyum. Hani ikisinde toplam belki 50, 80-100 lira kâr etmişimdir. Ama bence çok iyi. Yoksa başka türlü alacağım yoktu. Böyle. Şimdilik hani bunu bu şekilde yayınlamak istemiyorum. Bugün sipariş verirsem inşallah muhtemelen salı çarşamba yengeç onlar da gelir ve onları da çekeyim. Hepsini bir yayınlarım diye düşünüyorum. Şimdilik ilk partımız böyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Evet, 3 gün sonrasından tekrar merhaba. Bugün salı. Cumartesi günü çektim. Yani o videoyu normalde asla yayınlamazdım. Çünkü çok kötü oldu. Şöyle bir göz attım. İbo'nun telefonuyla çektik. Benimki şarjdaydı dedim. Seninki daha iyi çeker. Ama yani sağ olsun İbo ne yüzüme gözüme bakmış. Ben ilk defa böyle kamera gören masum köylü gibi oturmuşum. Uzakta ses yankılı ama dedim ki hani bu ilk açılışların hevesi kaçar ve saçma bir hal olur. Bir anlamı kalmaz videonun benim için. O yüzden onu şu an <laughs> izlemiş bulunmaktasınız. Özür diliyorum göz zevkinizden dolayı. Ama biraz ısındım sayılır. Çünkü çok uzun zamandır video çekmiyorum. İşte taşınma, yerleşme, bayram, son 1,5 aydır yaşadığımız saçma sapan olaylar. Zaten depresyonda olan ve iyi olmayan ruh halimizi daha da tetikleyici şeyler yaşıyoruz. Daha ne kadar kötüsü olabilir derken gerçekten hep daha kötüsü oluyor. Ama ben bunun bir yerde, bir gün, bir zaman son bulacağına inanıyorum. Çünkü aydınlık, karanlık en yoğun olduğu zaman aydınlığa en yakın olduğu zamandır diye bir söz vardı ama tam toparlayamadım şimdi. Şu an bir vlog çekip böyle son yaşanan gelişmeleri, hayatımda neler olup neler bittiğini, ki çok bir şey yok zaten, detaylı anlatırım. O yüzden çok girmek istemiyorum. Umarım her şey çok güzel olacak deyip kitaplarıma geçmek istiyorum. Geçen hani o kadar heyecanlanmıştım ve kolyeyi açmak, paketleri açmak heyecanıyla. Son zamanlarda aldığım, böyle İzmir'e gidip geldikçe, Ankara'ya gittiğimizde, bayramda Ankara'ya gittim. Oradan aldığım vesaire birkaç kitap vardı. Burada işte Sıla'dan aldığım. Onları dedim göstermemişim. Onları göstereyim ve o gün hemen akşamına tam anlamıyla sepetimi oluşturup bir kargo, bir sipariş verdim. Cuma akşamı verdim. Dün pazartesi kargolandı. Akşam üzeri hatta ve şu an saat 2.30'da elime geçtim. Ben de hemen hazırlandım bir heves. Videomu çekeyim dedim. İlk hemen şu Sıla'dan aldığım, yani Bizim burada hani sahaf denilebilecek bir sılamız var. Başka da bir şey yok bildiğim kadarıyla. O yüzden eskiden orada hani bulabiliyordum, alabiliyordum, bir şeyler karıştırıyordum. Orada da çok bir tadı tuzu kalmamış. Neden anlayamadım. Dedim bari şu kitapları buldukça alma eğilimindeyim. Çok sarıyor, hoşuma gidiyor. Böyle arada bir kafa dağıtmalık olduğu zaman. Bu Boleyn Mirası da şu Kuzenlerin Savaşı mıydı? Mahkum Prenses falan işte yani, neyse çok önemli değil. 150 liraydı bunlar. 150'şerden 300 lira bunlara verdim. Şunları gösterdim mi çok emin olamadım ama İzmir'e gittiğimizde 2 ayı geçmiştir muhtemelen. Taşınmadan önce tabii. Taşınmadan önce Kırmızı Kedi Yayınları var Alsancak'ta Sevgi Yolu'nda. Orada illaki giriyorum ben geçerken. Oraya girdiğimde Kırmızı Kedileri yüzde Kırmızı Kedileri. <laughs> Kırmızı Kediler değil, Saramago'lar. Yani Kırmızı Kedi'nin bütün kitapları %50 indirimdeydi. Ben de Saramago'nun bir kopyalanmış adamını bir de mağarasını aldım. Bayağı külliyatını şöyle göstereyim. Tamamlamaya doğru gidiyorum. Şöyle göstereyim. Yani sadece Habil'le Kabil. Sadece Kabil'i okudum. Ama Körlükle Görmeyi arka arkaya okurum belki, bilmiyorum. Şu an deli gibi kitap okumak istiyorum ve bundan çok mutluyum. Ankara'da bir tane kitap alabildim. O da Kızılay'da gezerken aşağı metro kitap fuarına girdim. Orada şu Ölü Ozanlar Derneği'ni aldım. Yani kitaplar çok pahalı. <laughs> İkinci kitap %50 olmasına rağmen o an içim gidiyor, alamıyorsun falan. Kitabı aslında okudum da o an bayağı bir, yani yarısına neredeyse geldim denebilir. Ama çok aşırı derecede kötü bir hasta oldum ve hani hem tatil erken bıraktık hem çok rezil oldu tatil. O yüzden hani şu kitapla <laughs> aramda biraz mesafe var. O günleri hatırlatıyor bana. Orada bir Penguen Yayın Evi vardı galiba yine 2-3 ay önce gittiğimde İzmir'e. Şu Dazai'nin İnsanlığımı Yitirirken'ini aldım. Yani bakalım. Bir de Amazon'dan şöyle bir sipariş verdim ama tam taşınma arifesinde olduğumuz için ortalık fena karışıktı. Bir de İngilizce bir kitap sipariş vermiştim. Asıl amacım oydu ama yanlarında da şunları görünce, hatta Tuğçe Kozan videosunun storiesinde görmüştüm. Kaçırmayın hani Amazon'da bunlar çok indirimde diye. Onları aldım. Onları alırken de şu kitabı çok istiyordum. Bir tek bu kitap içinde sipariş vermek istemedim. Aradığın şey kütüphanede saklı. Bakalım, bu da çok tatlı kitap, kapağı olan bir kitap. Şu Can Dündar'ın kitaplarını aldım. Bunlar 10 ila 20 lira arasında bir fiyata sahiptiler. Bir tanesi galiba bir tık pahalıydı. Şu Yakamdaki Yüzler.
Yani 21,5 liraymış. Bir de bunun üstünden indirim oldu. İndirim vardı. Bu Aşka Veda. Can Dündar Erdal İnönü'yü anlatıyor. Anka Kuşu. Yani birkaç şöyle bir tırtıkladım içine. Tam yani seviyorum ben. Tarih okumayı seviyorum. Bu da İsmet İnönü ile Erdal İnönü'nün baba oğul mektupları. Canım Erdal'ım, sevgili babacığım. Bu da çok uygundu. Bir de İsmail Cem anlatıyor. Ben böyle veda etmedim. Etmeliyim. Evet, doğru okumuşum. Evet, bu da böyle bir alışverişte. Gelelim can yayınlarına. Ben şöyle bir daha göstermek istiyorum. Şu an o kadar mutluyum ki. Yani dediğim gibi deli gibi kitap okuyasım olduğu gibi alasım da var ama hayır. Önce şu kitaplıkların kapakları alınacak. Bir tane daha bir kitaplık alınacak. Ondan sonra. Yani birkaç böyle klasik ve önemli kitap var almak istedim. Daha da pahalanmadan almak istediğim. Şu an hani şey yapamayacağım onları. Muhtemelen okumayacağım ama o yüzden hani alayım da dursun ve şu an hani aldığıma çok mutlu olduğum ve iyi ki almışım dediğim bir sürü kitabım var. Hani böyle olacağını bilmiyorduk tabii ama daha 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 gitmeden almak lazım. Yani şöyle göstereyim. Gayet güzel bir paketleme yapmışlar. Oo. Bunlar bir şey saklanırlar. Faturası. Bunlar 100 lira kampanyası olduğu için çok rahat. Hepsi 100 lira. Ama normalde alışverişim 5000 küsür lira. Hani kitapları normal almaya kalkarsak ben 2300 liraya aldım. Çünkü tam 23 tane kitap var. Hemen elime geçtiği gibi çok bir sıraya koymadan Vonnegut'ları toplamaya çalışıyorum. Okuyacağım. Bir de bunları tekrar tekrar baktım ki <laughs> aynı kitabı almayayım çünkü yapmışlığım var. Şimdi Kedi Beşiği, Şampiyonların Kahvaltısı ve Kuşa Bak. Bir tane daha vardı. O nerede? Çıksın gösteririz bunu. Koyalım. Şunu aldım. İyi hikaye bu. Coetzee ile Arabella Kurtz'ün psikoterapi üzerine yazışmaları. Ebru Aykaç'ın videosunu gördüm. Çok iştahlı anlattı. Dedim bulmuşken alayım. Severim böyle kitapları. Şöyle Hamdi Koç'tan iki tane kitabım var. Ay çok yani bir de kitaplar hani ne bileyim bir kitapçıdan aldığımız zamanki gibi değil. Sanki hepsi şu an basımdan çıkmıştı. Canlı canlı tertemiz gelmiş hissi muazzam. Neyse. Şu Hamdi Koç'un Çiçeklerin Tanrısı'nı aldım. Bir de Çıplak ve Yalnızız. Bunlar gerçekten 500 liraya yakın etiketleri vardı. Yorumlarına falan da baktım. Özellikle şu kitabı çok beğenilmiş. O zaman iyi ki aldık diyelim. Şuraya ama iki tane koymuşlar.
Şöyle iki tane Kawabata aldım. Biri Go Ustası, diğeri Dağın Sesi. Bakalım beğenirsem yazarın dilini, konularını vesaire devamını getiririm. Bayağı bir kitabı var çünkü. Gelelim Direnişin Melankolisi. Melankolisi değil mi? Bunu da yine Ebru Aykaç'ta görmedim aslında. Hani ilk önce aldım, sonra videosunu seyrederken ben çünkü geçen sene okul vesaire derken çok uzun bir süre hani bu tür videoları dinlemedim, seyretmedim. Çünkü hani şu an yani seyretmenin bir anlamı yok. Alma iştahımı kabartmanın bir anlamı yok. Kafamı onlara veremediğim için. Şimdi geriden gelip videoları seyrediyorum. Şimdi 100 lira olduğu için ve konusu da dikkatimi çektiği için sepete atmıştım. Ama Ebru Aykaç'ı da iştahla anlatınca dedim Esra hemen alıyorsun. Yine <laughs> aynı durumda olan bir kitap Değişim. Yine bu da konusunu okuyunca ve çok hoşuma gidince sepete atmıştım. Yine Ebru Aykaç'ın videosunu görünce dedim bunu da kesin alıyorsun. Yani bunda biraz kararsız kaldım ama umarım değer. Sicilya Aslanları. Bu da yine Sicilya 1800'lerin sonları. Büyük bir zenginin kapılarını aralayacak. Paolo ve Ignazio Flore kardeşler Palermo'da şanslarını aramak üzere yollarını sıvadıklarını ellerinde bir şey yoktur. Sahip oldukları tek şey zirveye ulaşma hırsları ve bla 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 gidiyor. Çok sevmiyorum kitap arkası okumasını da. Evet, gelelim Patrick Melrose. Patrick Melrose serisine. Bu iki kitabı da yıllar önce <laughs> şeyden almıştım. 7 lira kampanyasından, şimdi 100 lira kampanyasından alıyoruz. Diğer iki kitabı şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada iki kitabı var. Bir kitabı kalmış oldu. 5 kitaplık bir seri biliyorsunuzdur. Dizisi de çıktı. Bakalım okuruz. İnşallah sarar. İnşallah yani seri aldığıma pişman olmam. Gelelim. Isabel Allende'nin bir sararmış bir fotoğraf. Bakalım. Esra için yazılmış bir kitap <laughs> diyebiliriz. Evet. Yani bir sürü Erdal Öz kitabı vardı. Yani öbürküleri alsaydım diğer kitaplardan alamayacaktım. O yüzden bu Gülün Solduğu Akşam'ın devam kitabı sanırsam. Öyle diyorlar. Niteliğinde hapishanede yazdığı günlükler gibi bir şey sanırım. O yüzden yani hem içim burkularak hem de merakla okuyorum. Aa, ben bir tane daha almışım. Melekler erkek ölür. Erkek ölür, öldürdü erkekleri. Melekler erkek olur. Bakalım. Yani niye? Hani bilmiyorum, konuları herhalde sardı beni. Belki de çok hoşuma gider. İyi ki almışım derim ya, çok mutluyum şu an kitapları gördükçe. Bunu ben Kadınlar, Arzu ve İhanet hakkında doğru bilinen yanlışlar. Aldatmaca.
Kadınların sadık kalacaklarına bel bağlamak insanoğlunun şimdiye kadar girdiği en büyük kumardır. Yani bu direkt okuyunca attım sepete. Zaten bunun da etiket fiyatı baya baya yüksek bir kitaptı. Bakalım. Okudukça paylaşacağım tabii ki. Bu biraz kirli geldi ama evet, biraz kirliymiş. Gözüküyor mu bilmiyorum. Neyse, sağlık olsun. Ve bayağı yere düşmüş herhalde. Neyse. İlk sayfası bu Can Kozanoğlu ve Mirgün Cabas'ın Yazı Atölyesi. Bunu yani bununla beraber bir tane daha kitap var. Onları böyle tedirgin oldum aslında. Hani çok tuttu çünkü alsam mı almasam diye ama çok seviyorum ben. Çok bilindik yazarların yazma süreçlerini ve ilk sayfayı nasıl yazdıklarını, yazmaya karar verdiklerini ve o süreçleri anlatan bir yazı dizisi. Yani Ahmet Ümit, Hakan Günday, Ayşe Kulin, Buket Uzuner, Saygın Ersin, Murat Menteş, Nermin Yıldırım, Hikmet Hükümenoğlu, Zülfü Livaneli vesaire vesaire. Zaten sitesine girdiğinizde kitabına bakarsanız görürsünüz. O yüzden çok seviyorum ben bu süreçleri vesaire okumayı. Almak zorundaydım. <laughs> Ve Başar Başarı'dan geçen de bir kitap almıştım. Almıştım ama nerede bilmem. Ha, burada. Şöyle göstereyim. Yani bir de Sibop'u sayarsak 3 tane kitap oldu. Bu da bize umut gerek. Yani bayağı kitabı vardı aslında ama gönül istiyor ki hepsini alalım ama olmuyor. Pınar Kür'ün de çok kitapları indirimdeydi. Ondan da almak istedim ama bir tane seçmek zorunda kaldım. O da sonuncu sonbahar oldu. Asılacak Kadınla mı başlamak? Yani ben aslında bir taraftan şey düşünüyorum. Hani çok popüler ya da çok tap olmuş kitaplarını yazarlarını okumak evet iyi hoş da hani beğenirsek de ben aslında en son o kitabı okumayı tercih ediyorum külliyatlar içinde. Bilmiyorum ya, yanlış mı düşünüyorum, nasıl düşünüyorum bilmiyorum ama bilmiyorum. Bakalım. Paul Auster'dan 2 tane kitap aldım. Son Şeyler Ülkesinde, Kehanet Gecesi. Ben de küçük el kitabı olarak New York üçlemesi var. Ve son 3 kitabımıza geldik. Albert Camus. Evet. Camus'un de bayağı bir kitabı vardı sanırım. Bu en çok konusu dikkatimi çeken ve hoşuma giden olduğu için. Şöyle Roald Dahl'dan, Dal nasıl okunuyor bilmiyorum. 2 tane kitap aldım. Bunların konuları çok hoşuma gitti ve sonrasında yazarı da araştırınca biraz inanılmaz, yani normalde çocuk kitapları yazıyormuş. Yetişkinler için olan kitapları da aşırı eğlenceli ve keyifli olduğu söyleniyor. O yüzden dedim o zaman 2 tane alayım. Sonra pişman olmak da var içinde. Belki işte 7 Mayıs'a kadar yanlış hatırlamıyorsam kampanya sürüyor. Belki Mayıs'ta kart kesilince <laughs> Bir sipariş daha veririm belki, bilmiyorum. Bir tane şu Oswald amcam. Bir tane senin gibi biri. Bu özellikle çok komik. Yani mizah tarafı yüksek olan bir kitap imiş. Yani isimlerine bakıp aratırsanız arka kapaklarını okursunuz. Çok ben burada kafa şişirmeyeyim diyorum. Evet. Şu an 16 olmuş. Bir de öbürü de 10 dakika olsa 25-30 dakikalık bir video oldu. Yani videonun ilk bölümü için tekrar özür diliyorum. Çok kötüydü bence. Ama heyecanıma, uzun süredir video çekmeyişime ve ayrılığımıza verin. Kitapları kucaklayıp göstermek isterdim ama mümkün değil. Yani ben bunları sonra resmini çeker koyarım. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Size de bir şeyler katmıştır, fikir vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.